Mamut avı zor geçti. Dört arkadaşımızı dinozor yedi. İkisi bizon sürüsü tarafından ezildi. Sen ne yaptın bu sırada? Mağaran için cilalı taş takım mı aldın? Yoksa deniz kabuklarından süslü kolye mi yaptın kendine?
Ay ne dinozoru ne bizon sürüsü ya. Efendim anne?
İnşallah şu anda bir çuval inciri berbat etmiyorsundur Tuğçe.
Ada?
Tuğçe Hanım, buyurun.
Bir bakabilir misin? Ufak bir şey için sana ihtiyacım var. Sorun olmaz değil mi Bora?
Aa, ne ola ki? <laughs>
Yo. Önemli bir şey yok, değil mi?
Yok yok, önemli bir şey değil. Biraz özel.
Özel.
Peki.
Evet.
Buyurun.
Buyurun Tuğçe Hanım, çıkalım.
Hadi ama ukala. Ne oldu? Seninle müthiş bir yazı dizisi hazırlayacağız daha.
Gel bakalım.
Aa, ama...
Otur şöyle.
Ama sizin yazışmanız lazım. Ben neden yazayım ki?
Ya benim gitmem lazım. Annemin kontrolleri vardı. Tamamen aklımdan çıkmış. Ben, ben ne yapayım? Zaten sen başlatmıştın. Otur başına devam et işte. Hem çok da güzel yapıyorsun bu tarz işleri maşallah. Ee, mümkün olduğunca çabuk döneceğim, söz veriyorum.
Bora Bey ne diyeceğim?
Bora Bey de dersin ki Tuğçe Hanım bir yazısının redaksiyon işini bana verdi. Kendisinin acil bir işi çıktı, gitti. Ok, tamam, bu kadar basit bir şey yani. Çok bir şey değil. Bak sakın her şeyi berbat etme, gözüm üstünde.
Ne oldu? Sesin kesildi.
Evet. Ya Allah.
Eminim biliyorsunuzdur. İnsan hariç diğer tüm canlıların süslü ve çekici olan erkektir. Dişiyi ikna için parlak tüylerini, güzel seslerini kullanırlar. Sizlerin ne parlak tüyleriniz, ne güzel sesiniz, ne de ihtişamlı yeleleriniz var. Buna rağmen sizi eş olarak kabul ediyorsak ve neslin devamını sağlıyorsak bunun tek sebebi alçak gönüllü oluşumuzdur.
Allah Allah. Garip. Çok garip.
Kaçtığımı düşünme, acil işim çıktı. Ben kullansaydım.
Arabaya bin. Ada. Reklam verecek bir inşaat şirketi sahibiyle toplantıya gidiyoruz. Adam binalarıyla övünecek, biz de dinleyeceğiz. Sen de not alırsın.
Tamam.
Bu arada muhlama sever misin?
Ne?
Muhlama.
Anlamadım.
Anlayacaksın.
Son peyniri de attık. Parmakları yiyeceksin Boracığım. Ona göre. Şu peynirler de bir erisin. Bir bak şöyle bir bak. Bak görüyor musun nasıl uzuyor?
Ee, Mahmut Bey çok güzel olmuş gerçekten ama bir sürü toplantıya başlasak acaba olur mu?
Evet iyidir. La bırak şu toplantıyı ya. Tamam az kaldı bitecek şimdi.
Bekletilmeye tahammülü olmayanlardınız galiba.
Şu anda öyle saçma bir yerdeyim ki.
Tesadüf, ben de. Yalnız mısın?
Asistanım yanımda.
İyi bir asistanın var galiba. Her yere çanta gibi taşıdığına göre.
Bazen anlamakta zorlanıyorum ama iyi sanırım.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.